Buraya bir daha geldik. Yukarı çıkmamız gerektiğini söyleyip çıkamayacağımızı anladık. Yani aynı bu taraftaydık. Merhaba arkadaşlar. Bir şey buldum gibi. Şu temin yukarı çıktığımız yer. Buradan böyle geri gidiyordum. Derken şurada bir yer keşfettim. Emin değilim. Doğru mu yanlış mı? Şurada mağara gibi bir yere giriyor. Buna daha önce baktım mı bakmadım mı bilemedim. Böyle bir yer keşfettim. Yani doğru olabilir. Hatırlamıyorum daha önce buraya geldik mi gelmedik mi? Yok, geldik, şimdi hatırlıyorum. Yanlış alarm arkadaşlar. Yanlış alarm ama şuradan ne çıkıyordu? Ya bakabiliriz. Niye kullanmıyor onu? Buna o zaman bakmamıştım. Niye bu böyle yüksek yüksek?
Okey, yanlış alan. Etrafından dolanacağım. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Enerjimi topluyorum. Kuzgun mahzenine doğru geldim. Sonra ona girmeyip buralara yine tırmanmaya çalıştım. Şu an buradayım. Bu tarafa doğru gidip ateş mabedi mi ne açıyordu? Başka da bir şey yoktu. Aşağıya süzülmüştük o zaman. Ben şimdi şu çift zıplayış var ya, şuraya doğru çıkmaya çalışacağım. Aynen böyle. Ondan sonra buradan tırmanmaya çalışacağım yukarı. Orada normalde başka zaman yuvarlanarak çıkıyor yukarı. Burada nedense çıkmadı. Gerekmezmiş. Gerekmezmiş. Yani 260 metre kadar yaklaştık artık. Aloe vera toplasak nereye toplayacağız? Daha fazla çıkamayacağız gibi mi? Yoksa şuradan vallahi sanki yol burası değil de biz deniyoruz bir şeyler şu an.
İkinci yükselişi yapacak yer yok. Biraz süzülebilsem de yapsam. Heh. Vallahi yaptım sandıydım. Köşeye girebilsem bir kere daha deneyeceğim. Son deneme. Dur. Şöyle denesem. Yok, orada o ikinci zıplayışı yapmadım. Yükselmiyor. Sanki orada bir engel gibi bir şey var. Buradan çıkamayacağız. Buradan sanki gider gibi.
Geldik gibi. Oğlum aşağıda mı? Alev mabedi aşağıda. Bizim aradığımız başka. Vallahi alametik, olametik herhalde geldik. Biz bunu kullanamayacağız böyle giderse. Hı. İstikamet doğru değil ama ileriden dolanıyorsa sıkıntı yok. Lan. O asa var 22. 20. Bizimkisinden iyi.
Bu daha önce geldiğimiz bir yer mi değil mi bilemedim. Yaratılışın temelleri var orada. İsim olarak tanıdık. Ama böyle mantarlı muntarlı bir yer ya biz toplamadık ya da hatırlamıyorum, gelmedi. İkisinden birisi. Şu yukarıdan bir bakalım. O büyükle dövüştüğümüz yer değil mi? Yukarılardan düşüp de. Yok, yukarısı açık değil. Burası herhalde farklı bir yer arkadaşlar. Yo, büyük burada. Karşıda kapı gibi bir şey var. Evet, seninle oynayamayacağım şimdi. Saldırdığıma bakma. Buradan devam etme niyetindeyim. Şu işaretlediğimiz yer çünkü istikamet olarak doğru. Yerle uğraşmayalım. Gerekmediğince.
Arkadakiler geliyor mu? Gelmiyor. Derken geliyorlarmış. Bir otomatiğe bağladım. Güzel, yumurta güzel. Seni aşağıdan görmüştüm. Gel kılıca kılıç. Hı. Nereye çıktık lan? Ben şuradaki işarete gitmek istiyordum. Burada bir yere bir çıktık. Neresiyse bu. Allah Allah, yukarısı da var. Daha önce geldik sanki buraya. Şu içine zıplayıp da karanlık olan yer değil mi burası? Ama yukarısı nasıl oldu da görmedik biz o zaman. Bakalım şöyle olur da bir şey olur. Biliyorsunuz keşif turlarına en sevdiğimiz işler.
Hı. Bak şu daha da yukarısı var yani, onu demek istiyorum. Ama bura bizim için son gibi gözüküyor. Şuna varamadık ya. Nasıl bir şey anlamadım. En yukarısı mıdır? Şimdi buradan süzüleceğim. Orada değilse boşuna olacak. Şurada bir şey var ama. Böyle şu ağacın arkasında görüyor musunuz? Ha, mecbur bakacağım. Olmadı. Aynı yoldan geleceğiz. Yok, o ağacın arkası başka bir şeymiş. Bir de burada konum aşağıda diyor. Bir saniye, bir saniye. Şurada bir şeyler. Lan bu bildiğin şey maden. Konum aşağıda. Hala aşağıda. Bulduk. Mu acaba? Görev tamamlandı. Ejder mağarası. Arkadaşlar bulduk. Sonunda. Şimdi işin sonunda çıkış yolundan şu normal yollardan gideceğiz. Normalde buraya nasıl ulaşılıyordu onu öğreneceğiz. Yok mu burada merdiven gibi bir şey? Sanki aynen şurada var gibiydi, yok. Hı. Şu yoldan gideceğiz. Çok merak ediyorum. Nasıl geliniyormuş buraya normalde. Lan bir şey de yokmuş lan. Ben de içeri gireceğiz de. Bir şeyler yapacağız. Arkadaşlar 23 diyor level. Seviye. Yani o zaman şunun şarj meselesinden dolayı bunu gidip götürüyorum. Ejder kılıcını elde et. Çok uğraştırdı bizi ama. 37, 18, 37, 18, 37 şarjı var. Oh, bunun şarjı marjı da yok.
22, 23. Karar veremedim. Tipsiz bir şeydi. Neyse. Şimdi asıl merak ettiğim bir şuradan bir yol var, bir de buradan bir yol var. Bir bakalım. Yok, buraya hayatta çıkamazdık buralardan. Okey. Normal yol şu öbür taraf. Normal yol yapma. Arkadaş şurayı görmemişiz. Görüyor musun meseleyi? Sizi geri alıp da bir şey buldum herhalde deyip de şu aşağıda kazıp diş mi ne? Aynen şunu çıkardığımız yerin şurasını görememişiz. Yok böyle bir şey. Göz gezdireyim mallara. Hı.
Oh.
Deriler var, tuz yok.
Hi.
Hey!
Hi.
The music sounds better with you.
O flütü bulmuştuk ya, onunla alakalı bir şeyler herhalde.
Ah, my beauty past counseling.
Biz pek oralı değiliz.
Please.
Ozan sen uğraşıyorsun ama.
Hi.
Hı. Şu ikisini buraya atacaktım. Şu 31'ini alacaktım. Bunları alacaktım. Şunları pişire dursun.
Hı, bitki fideler almana. Nerede o? Benim bir şey diyordu zaten.
Hello.
I'm all ears.
Bakalım neler açıldı yeni. Hiçbir şey.
Hey!
Ama yeni bir şey var diyor. Bunu da yapmadık daha. Ama bu lazım yapabilmemiz. Şimdi yapabiliriz. Metal levha ve kilo ile.
Farewell.
Nerede bu? Ha, burada. Bunu dikelim bir yerlere. Onun yatağı şurasıydı. Buraya koyabiliriz.
Hello.
Hı, nerede kendisi? Okey. Sonraki şeye bunu yaparız unutmazsa. Yeni tarifler açabilir. Aman geliştir diyelim. 84 dedi ya. 67. Allah ne var ne yok çıkart.
Stay safe, friend.
Şimdi bir bakalım. Asa nerede? Asa direkt mi değiştirmiştik? Yo, 20 diyor. Hı, 21 güç. 20 güç. Şimdi onda sıkıntı. Sıkıntı burada. Bu arkadaşlar 67 hasar yapıyor ama şarjı var. Can yenileme hızı. Arttırıyor. Çok güzel. Arkadaş 85 diyor. Vahşi. 85. Lan çift 50. Yine çift 50'ye kanıyorduk. 84. 67 nerede? 84 nerede? O zaman bunu kullanacağız.
Hı. Gerisini de ben yerleştiririm arkadaşlar. Bu yayınlık bu kadar olsun. Bir resim çekilseydik, güneşli olsaydı daha iyiydi ama arkadaşımızın yeni zırhını set olarak herhalde çekebildim. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.